Türkiye'nin en büyük satın alma şirketi Zer, satın alma süreçlerini dijitalleştirecek ürün ve hizmetler sunmaya devam ediyor. Online alışverişin oldukça yaygınlaştığı günümüzde satın alma süreçlerini daha hızlı ve avantajlı hale getiren ZerOnline, yenilenen altyapısı ve tasarımıyla yayında. ZerOnline, teknik endüstriyel malzemelerden ambalaj malzemelerine, ofis malzemelerinden teknolojik ürünlere birçok farklı kategoriden ürünü Zer'in satın alma hacminin yarattığı avantajlı fiyatlarla sunuyor. Kullanıcı dostu ekranları ve ihtiyacınıza göre şekillenen katalog yapısıyla ZerOnline'da siparişinizi uçtan uca yönetebilirsiniz. Tüm cihazlara uyumlu yapısıyla ZerOnline'a her yerden ulaşabilir ve siparişinizi hızlıca oluşturabilirsiniz. Son teknolojilere uygun ürün arama altyapısıyla ürünleri arayabilir ve teknik özelliklerine göre filtreleyebilirsiniz. Farklı ihtiyaçlarınıza göre alışveriş listeleri oluşturarak istediğiniz zaman istediğiniz listeye kolayca ulaşabilirsiniz. Listelenen ürünler arasında istediğiniz ürünü hızlıca sepete ekleyebilir veya ürün sayfasına giderek detayları görebilirsiniz. İncelediğiniz ürünün farklı özelliklerini seçebilir. Görsel ve yakınlaştırma seçenekleriyle ürünü daha detaylı inceleyebilirsiniz. ZerOnline'da karar vermek de çok kolay. İstediğiniz ürünlerin fiyat ve özelliklerini karşılaştırarak doğru karar verebilirsiniz. Seçtiğiniz ürünleri tek tek sepete ekleyebileceğiniz gibi Excel dokümanında hazırladığınız listeyi yükleyerek de sipariş oluşturabilirsiniz. Teslimat bölme seçeneğiyle sipariş ettiğiniz ürünlerin farklı zamanlarda farklı konumlara teslim edilmesini talep edebilirsiniz. Sipariş tekrarlama özelliği sayesinde sık verdiğiniz siparişlerinizi tek bir tıkla kolayca tekrarlayarak zaman kazanabilirsiniz. Sorunuz mu var? ZerOnline'ın mesajlaşma özelliğiyle siparişinizle ilişkilendirerek sorularınıza yanıt alabilirsiniz. ZerOnline sunduğu tüm kolaylaştırıcı özelliklerin yanında ihtiyacınıza göre şekillenecek pek çok özelliği de beraberinde sunuyor. Şirketinize özel bütçe takibi, onay hiyerarşisi ve sipariş entegrasyonu gibi opsiyonel seçenekler ZerOnline'da mümkün. ZerOnline'ı kullanın, iş süreçlerinizi hızlandırıp kolaylaştırırken tasarruf etmenin avantajını yaşayın.